Tungsten'den Tungsten. Oğlum durun. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Oğlum bir haftadır video çekmiyorum. Sizi aşırı özledim arkadaşlar. Vallahi sizi aşırı özledim. Sizin gibisi bir daha gelmez. Oynanan gün sayısı yukarıda yüz on bir yazıyormuş. Şimdi yeni fark ettim. Ve görüyorsunuz şu an bir yere bakıyorum. Anlayacaksınız. Şu kaleye göre hemen gördüğünüz gibi şuradaki bambu yerini kaldırdım. Ve buradaki çit, duvarları kaldırıp buraya taşıdım. Bakın hala şurada topraklar düzelmedi. Ve size şurada çok açık bir şekilde anlatacağım. Burayı tamamlaması dört gün sürdü. Yemin ederim dört gün sürdü. Yani yemin etmiyorum şimdi üç gün sürmüştür <laughs> falan belki yani. Belki beş gün falan sürmüştür de. Yani bir garanti bir üç dört gün sürdü çünkü gerçekten oğlum şu an saçımı topluyorum bir saniye. Abi gerçekten amuma koydu. <laughs> Yani hem burada dere var ve hem buralar düz değil. Her yer tepelik ya. Şöyle şöyle ama yani bu e, çok yüksek değil ya falan diyorsunuz da bütün burası o kadar yüksek olunca düzlemesi aşırı zor oluyor. Hani bir stekten fazla elmasımız vardı. Kırılmazlıkla pickaxe yapa yapa falan otuza düştü elmaslarımız. O kadar söyleyeyim. Kürek mürek yani. Kimdir bu kaçıncı kürek? Ve eski skin'i de geri getirdim ya. Yani eski skin'i değil mi? Eski serverda kullandığımız reis skin. En sevdiğim skin'i geri getirdim. Artık o Minecraft'ın bug'ı düzelmiş. Artık eski skinleri kullanabiliyoruz. Zırhımızı giyelim. Aa, artık yeni şey geldi lan. Gözlükleri şeyin içine giyebiliyoruz, zırhın içine. Oğlum çok iyi bak. Vallahi bugün çok mutluyum ya. Hani özlemişim sizi arkadaşlar ya. Bak bu eski mesela, bu harita eski. Bambuyu falan kaldırdık çünkü. Aa, bura niye böyle duruyor ya? Ben bunu kaldırdım. He, gitmem lazım oraya, doğru. Bir de panda getirdim. Evet, yemin ederim creative açmadım bu arada. Hani şimdi creative açmak için şöyle göstereyim. Hayatta kalmadan creative'e geçerken kupalar kapatılacak diye bir uyarı veriyor ya. Bak, kupalar kapatılsın mı diyor. Yani geçmemişim. Kanıtı da bu. Panda getirdim. Bunu da getirdim. Panda yağ-, yağmur ormanı vardı ya. Yağmur <laughs> diyecektim yanlışlıkla. Yağmur ormanı vardı ya. Oradan getirdim. Yani o, o da on dakika falan sürdü. O çok uzakta değil. Akasya'nın karşı tarafında ya. Tekneye bindirdim. Nehirden getirdim. O kolaydı. Ve görüyorsunuz ya vallahi. Dümdüz ya. Hani o kadar uğraştım ki bunun için. Bir de ladin yerindeki şeyleri falan buraya ektim işte, etrafına bulunsun. Bir de köylerin etrafını bir, bir blok daha yükselttim. Çünkü düzledim ya. Düzleyince bir blok yukarı çıktı şeyler. Ortada bulunmak için. Bunlar da böyle takılıyor. İyiler yani. Karşı taraftaki yeri artık, artık sınırımızdan saymıyoruz. Orası antik bir kalıntı. Gördüğünüz gibi artık surlarımız bu dümdüz alandır. Sanki böyle Creative'den düzlemişim gibi gözüken, edit, editlediğim gibi gözüken yerde artık takılıyoruz. O tarafta bambu şeyini falan kaldırdım. Her yeri bir göstereyim. Aa, kedim de geldi. Ne haber kedi?
Ya her yeri ben bir göstereyim sonra başlayalım. Çünkü o kadar fazla şey yaptım ki hakikaten. Artık bir şeyleri videoda mı yaptım, videosuz, video olmadan mı yaptım bilmiyorum. Ha, bambuları kaldırdım bu arada farkındaysanız. Kedim de geldi mal mal bakıyor bana şimdi. Niye kendi kendine konuşuyor bu hırbo diyor. Allah oyun kastı. Bu arada oyun çökerse, save falan yanarsa başka kopyaları var bunun. Yani istediğim kadar götürebilirim, onu da söyleyeyim. Yani oyun çökerse falan save'imiz yanmıyor. Rahatız. Bambu yerini kaldırdım. Hala hatta toprakları duruyor. Artık buradaki bambu yerine gerek kalmadı. Ay, bambu değil ya. Bunun adı neydi? Şeker kamışı pardon. Şeker kamışı yerini kaldırdım. Zaten o kadar fazla şeker kamışı topladım ki ben orayı düzlerken. Bayağı şu an bir on stack, yirmi, on, herhalde bir on on beş tane var. yirmi değildir. O kadar fazla değildir de bir sandığın bir çeyreği falan onlarla dolu. O yüzden artık yani üretmemize gerek yok. Bambuları komple kaldırıp buraya koydum. Yani bambuya ihtiyacımız olursa buradan alırız. Bütün bambuları kaldırdım artık. Çok etraf kapıyorlardı. Ben çok abartmışım. Ya buradaki tarla duruyor uzun süredir. Sadece şuradan bir hayvanları çiftleştirmek için aldım. Oğlum sırf e, ne yaptığımı göstermem, göstermem bile bir video falan <laughs> sürecek ha. Sonra buradaki bambuları kaldırdım. Ladin ağacı ektim. Vay be, balıkçı kulübemiz be. Özlemişim ha. Valla uzun süredir valla yani ev boş olmuyor. Misafir falan geliyor. Öyle yani şey bir, bir alan vakit bulamadım kendime. Alan <laughs> bulamadım diyecektim. Vakit bulamadım. O yüzden video çekemedim yani şey değildi. Bir şey olmadı yani. Şimdi geri geldim valla özledim ya. Sizi çok özledim <laughs> arkadaşlar. Vay be. Arkadaşlar biz aile, hep aileyiz aileyiz diyordu abi, paraları sen yiyorsun. Keşke parayı ben yesem arkadaşlar yani sizi de. Parada üç <laughs> aboneye video çekiyoruz. Yani tamam hadi lan. Arkada müzik mi çalıyor? Neyse ya. Aa ben size sandıkları göstereyim tamam. Sandıkları göstereyim ben bir de. Ha bir de şunu göstereyim. Hemen. Şuraya motif koydum. Allah! Ha. Aa, bu arada elmas zırhı göstermeyi unuttum ya. Elmas zırhın et-, motifleri var. Onu da göstereceğim. Bir tane yağmacı üssü buldum. Yağmacı üssünü yağmalarken bunların üstündeki yağmacı üssünü yağmaladım. Öyle de bir vizyonsuzluk yani. Bunun üstündeki işte motifleri veren şeyi buldum. Sonra onu şey yaptım. Elmasla falan arttırdım sayısını. Buraya bunları böyle redstone rengi yaptım. Redstone rengi ekledim. Böyle şekil gözüküyor yani artık. Onu biz end'e giderken falan kullanırız. Kırılmasın şimdi boşu boşuna. Bu arada yumuşak düşüş dört falan var yani. End için tasarlandı. Sonra şuraları bak böyle incelttim. Daha böyle bir gerçekçi yani şey gibi kalas kalas durmasın diye. Bu arada sandıkları buradan taşıdım. Buraya getirdim. Yani herhalde o kadar uzun süredir video çekmiyorum ki yani. Gerçekten kendimi hatırlatmam lazım. Neyi videoda yaptım, neyi yapmadım diye. İşte yukarısında bir değişiklik yok. Niye mal gibi çıktıysam artık. Bu arada bunlar da büyüdü. Bunlar büyümüyor ama sadece. Belki yan yana olunca büyümüyorlar. Bunların içi full kömür bu arada. Full stack. Allah ne oluyor lan? Ha, ata bindim yanlışlıkla. Bunlar full Şeylerle dolu. Burada et pişirmiştim. Bu arada bu reis de var ya, bu reis de ölüyordum az kalsın bunun yüzünden ya. Cre-, Creeper falan patlıyordu. Gitsin biraz bu. Yani bunları falan getirdim. Ne diyordum ben ya? He, sandıkları buraya taşıdım. Sandıklar dop dolu. Bunların hepsi dolu. Yani bunlar hariç. Bunlar dolu göstereceğim. Madende topladığım bütün taşlar. Bir de bu taşlar şurayı düzlerken çıkan taşlar. Bunlar da elmas ararkenki taşlar. Yani istediğimiz kadar şey yapabiliriz. Ee, kale yapabiliriz. Bütün burayı kaleyle doldurabiliriz. Topraklar tabii düzlerken. Düzledikten sonra bir de kazarken düzledik. Bir de blok koyarak düzlediğimiz için bazı topraklar azaldı. Gördüğünüz gibi buna döndü. Tamam, şeker kamışları bunlarmış işte. Bayağı bir on stack falan var işte burada. Bambuların da bir kısmı buradaymış. İyi. Boya aldım bu arada büyü, şeyden, büyücü değil, neydi onun? Tüccar. Panda mı ses çıkardı ya? Tüccardan şey yaptım. Bu tancı, tan, tan, konuşamıyorum ya. Pandayı bir besleyelim. Tanca ne ya? Ay ya oğlum, kulağımı yoluyor gibi ya. Heh, tamam. Ender incileri falan burada bir değişiklik yokmuş o kadar. Sadece şeker kamışlarını falan buraya koydum. otuz dört tane elmasımız var. Bu zümrütleri köylerden aldım. Çubuk sattım. Bambuları kırdım ya. Kalan bambuları çubuk olarak sattım. Bunlar geldi. Kalan kömürler burada. Ha, bunları almıştım yağmacılardan. Bunu elmaslarla bir de kırık taşlarla çoğaltabiliyorsun. O yüzden onu bayağı şey yaptım. Bir stekten fazla vardı bu arada. altmış altı tane falan vardı. Bir stek iki tane falan vardı. altmış dört artı iki tane falan. Onlar buna gitti. Bir de şu zırhı falan yaptık. Azaldı yani. Panda çekilir misin kardeşim? Eşeklerin yerini bu ikisi dolduracak. Geçen seride eşek vardı, artık bunlar var. Bak. Oğlum aynı anda baktılar. Böyle bir duo görülmedi. Bunlar ikili. Bu ikili var ya, bu seriyi taşır. Lapisler, demirler falan. Bu arada Servet üç kazmamız var. O yüzden bu kadar fazla şeyimiz var yani. Servet üç burada duruyor. İpeksi dokunuş da vardı. İpeksi dokunuşu göstereyim hemen. Bunlar değil pardon. İpeksi dokunuşla bu kadar taş topladım. Sonra bunları tuğlaya çevirdim. İpeksi dokunuş da alındığı için eritmene gerek kalmıyor. Sonra ipeksi dokunuş bu kadarmış. Kırıldı sonra. Kırılmazlığı falan vardı. Yine iyi dayandı. Var mı diye de hatırlamıyorum. Ne yapıyorsunuz oğlum? Çekin şuradan ya. Tamam, bunu gösterdim. Burada odunlar var. Bunlar belki geçen e, videodan kalma olabilir. Ya burada vasıfsız eşyalar var. Burada yemekler var. Burada da vasıfsız eşyalar var. Burada en vasıfsız eşyalar var yani. Bu hariç çakmak taşına saygımız sonsuz. Çakmak taşını seviyoruz da bunların hepsi en vasıfsız şeyler. Bunlar vasıflı, vasıflı ama şu anlık vakti olmayan şeyler hani. En çok hatta şunu ben bir alayım. Netherrack'lar da Nether Kulesi'ni indirdik ya. Gösterdim değil mi? Orada Nether Kulesi yok. Bunlar da gene ipeksi dokunuşsuz kazılan yerler. Bu arada bayağı taş varmış. Ben bu kadar taş olacağını düşünmüyordum. Bayağı tepelikmiş burası. Bak gözüküyor hatta ucu.
Nether Kulesi'ni de indirdim gördüğünüz gibi. Böyle bir ağzım tükürüm kendime dolandı ya. Şurada da Nether Kulemiz vardı. Kaldırdım onları. Artık gereksiz şeylere gerek yok. Gereksiz şeylere gerek yok. Vay. Vay. Şimdi bu videoda çok bir şey yapmayalım. Zaten uyuduk muyduk. on dakikaya gelir, geliyordur video herhalde. on dakika olmuş mudur bilmiyorum. Konuştuk bayağı. Bu videoda uzun süredir yaptığım şeyleri göstereceğim. Ya bitiririz birazdan. Bir sonraki videoda da projemi anlatıyorum. Bu kaleyi e, koridorla üst katından bak şuradan bağlayacağız. Ya da yok lan direkt şuradan bağlayalım. E, orada da şu merdivenlerin olduğu yerden belki koridor çekeriz. Koridorla burayı bağlayalım. Burası kale olsun. Buraya bir tane koridor yaparız. Şu yanda boşluk bırakırız. Ne yaparız diye bakarız. Bu arada bir yerde koyun tar koyun çiftliği pardon tarlası değil. Bu da niye burada duruyor ya? Pardon bir saniye arkadaşlar. Ben şunu bir alayım. Ben buradan pandayı çıkardım da su koydum bunun üstüne. Panda tekneyle çıksın diye ondan öyle kalmış. Orada bir yerde koyun çiftliği var. Onlar da yeşil boyalı. Onu göstermeye şimdi gerek yok. Çok uzak. Burayı böyle kaleyle kapatırız. Yani kalemizi buraya kadar büyütürüz. Burası böyle kalemiz olur. Koridorla burayı bağlarız. Hem köylerin olduğu alanı genişletiriz biraz. Hem de portala geç, geçiş alanı yaparız. Dışarı çıkmamız gerek kalmaz. Dümdüz kaleden yürürüz. Daha böyle bir cool olur. Buraya o zaman bir isim verelim. Bu toprakların adı ee, Tungsten. Yani şimdi Tungsten Stud olabilir. Tungsten Stud olabilir. Şey gibi, Doomstad gibi. Ama bilmiyorum. Belki Tungsten Castle falan da yapabiliriz. Öyle bir şeyler bakarız ya. Yani şunu, şunun yarısını alayım ben şuraya koyayım. Ya işte ona bakarız ya. Çok kasmayın ya, kafayı yersiniz. Şimdi hemen ekipmanlarım. Aa, bu arada camları da artık köylerden alabiliyoruz. Onu da gösteririm size. Bir sonraki videoda zaten halledeceğiz. Bir sonraki videoda bu yılda başlıyoruz arkadaşlar. Ben bunları alayım. O zaman şunları da alıyorum. Ee, bu kadar yeter herhalde ya. Neyse ben yine de alayım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.